Arkadaşlar selamlar. Uzun süre düşündükten sonra balkona çıkıp video çekmeye karar verdim. Bu hafta sonu Nova Scotia'da ve Nova Scotia eyaletinde ve Halifax'te fırtına var. Sadece burada değil, Kuzey Amerika'da birçok yerde var. Sabahtan beri inanılmaz rüzgarlar var. Şehir içinde düşen ağaçlar, devrilen direkler, elektriği kesilen yerler var. Siz buradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama inanılmaz bir rüzgar var şu an. Çok emniyetli olmaya çalışıyorum. Bizim bulunduğumuz bölge biraz açık. O yüzden etkisi çok belli olmuyor ama ağaçlara baktığınız zaman çok büyük bir rüzgar etkisini görebiliyorsunuz. Aynı zamanda da bir yağmur var. Biz şu an, şu an benim çekim, çekim yaptığım bölge batıya bakıyor. Özellikle denizdeki, e, seviyede bir yükselme var. Özellikle insanlar uyarılmıştı, üç günlük yiyeceğinizi ve suyunuzu stoklayın, elektrik kesintileri olabilir. Başka sorunlar olabilir diye. Biz şu an bir binada yaşadığımızdan nispeten daha güvenliyiz çünkü yani sel olursa falan ister istemez buraya ulaşması belki çok kolay olmaz ama elektrik kesintisi olması durumunda direkt bizi de etkileyecektir. Yağmur bazen çok yoğunlaşıyor. Şu an nispeten biraz daha insancıl, yoksa balkona çıkmaya karar vermezdim. Yani şey gibi böyle bir anda rüzgar sert bir şey vurmuş gibi, cisim vurmuş gibi ses etkisi yaratıyor. Ama şaşırtıcı derecede trafik beklediğimden daha fazla. Şimdilik bizden böyle.
Geçen aylarda olan sel etkisi kadar büyük bir etki yaratmamışa benziyor bu. Geçen aylarda bir sel oldu ve insanlar hayatını kaybetti. Tüm ulaşım kesildi. Gerçi şu anda havalimanı kullanılamıyor. Tren ne durumda bilmiyorum ama sel olduğu zaman da büyük bir e, sıkıntı yaşamıştı. Şimdi dışarıda insanları görüyoruz, araçları görüyoruz. İnsan derken birkaç tane böyle tek tük yürüyen insanlar var. E, demek ki çıkılabiliyor. Bir şey olmuş şöyle. Uçağın kaçırmış. Şöyle bir göz atayım. Yani baktığım kadarıyla bu taraflarda şurada biraz sorunlar var. Şurada siz belki göremiyorsunuz. Şurada küçük bir market var. Hafta sonu marketi. Üzerine bayağı bir borular, bir şeyler. Ha, yok onlar borular değil. Orası uçmasın diye özellikle bağlamışlar yerden. Ee, bağlamışlar. Önlemlerini almışlar. Neyse, bir Halifax vlogundan da herkese bu şekilde selam vermiş olalım. Ben kendim videoya girmedim. İki nedenle girmedim. Birincisi videoyu tripodla, e, telefonu telef, e, tripodla tutarsam tehlike olabileceğini düşündüm. Bir de mikrofonla kaydettiğim zaman sadece benim sesimi kaydediyor. Dışarı sesini biraz daha az kaydediyor. O yüzden özellikle dışarı sesini de aldığını tahmin ediyorum. Bu şekilde.